Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan ve yepyeni bir video daha beraberiz. Hunger Games serisine başladım arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah kazanırım. Ay ay, koş koş koş. Türk ordusundan birisi olarak kendime armor buldum. O kemikle herkesi öldürebilirim. Kemik arkadaşlar, bu arada kemik demir kılıç gücündeymiş. Size yalan atıyorum. Şaka yani, şaka. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten dünyanın en güçlü yani şeyi seçilirdi. Hep ondan çıkardı. Hep demir kılıç yapınca o olurdu. Okum yok, bir şeyim yok, kılıcım bile yok. Tam şu küfürlük var ya. Nasıl bir şanstır bu? Yumruğum var. Neyse, yumrukla herkesi öldürebilirim. Yumruk power. 29 FPS ne? Neyse boşver. Oyun kasmadığı sürece sorun yok. Aha adam. Hey velet. O chest benimdi lan. O chest benimdi. Seni gidi it. İt. Git buradan. O chest benim. O chest benim. O chest benim. Evet. O chest benimdi, tamam mı? Tamam mı lan, tamam mı? Hop. Ne oluyor lan? Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Oh my god, sen kimsin lan taş kılıçlı adam? Sen kimsin taş kılıçlı adam? Demir lan bu. Oraya gitti. Tamam. Ben kaçıp demir kılıcı yapayım. Öldürüyordu lan beni.
Yiyorsa şimdi gel. Kaçtı. Evet arkadaşlar, bu arada Facebook sayfamız açıldı. Facebook sayfamıza like atarsanız yani mesela videoların kamera arkasını oraya koyarız. Veya şey neydi adı ya? Adını hep unutuyorum. Ne? Adam kılıç unutmuş. Şunu alayım da adamlar sonra prolaşır, sonra gelir falan. Hop, hop. Şu anda iyi gidiyoruz. Lan! Adam kanına susamış. Canına susamış. Adam bana <laughs> neyle vurdu lan? Flintle mi? Flint. Bana tüy lazım, tüy. Şimdi 5 tane demirle kendime kafalık yapardım. Ama yapayım. Demir kılıcım var zaten. Ay. Hayır, okuma attım. Hayır. Hayır. Hayır, okum. Heh, tamam, geri geldim. Dur kendime olta yapacağım. Somaştı somaş. Deathmatch mi? Ulan ne yaptınız da deathmatch başlattınız lan 2 dakikada veletler. Sizi gidin veletler. Hepiniz veletsiniz. Oha, 10 saniye içinde. Birisi yanarak öldü. Neyle öldü lan? Düşerek mi? Hay beyni. Neyse boşver. Nam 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 nam. Siz savaşın. Ama kendime. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sizin için de arkadaşlar. Herkese hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Adam noob'tu gördüğünüz gibi. Herkese hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.